Kroşe Örgü Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün bu çok şirin altıgen bebek hırkasının nasıl yapıldığını anlatacağım. Aslında bunu her yaşa ve her aya uyarlayabilirsiniz. Ölçümleri nasıl yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Tek tek aylara göre ya da yıllara göre bir ölçü veremeyeceğim. Ölçerek gitmeniz gerekiyor kendinizin. E, iki renk, üç renk, artan iplerinizle, ebruli iplerle, hatta tek renk bile yapabilirsiniz. Hepsinin için bir yumak bile yeterli oluyor. Böyle küçük bir model yapacaksanız bir yaşa kadar tek bir yumak bile yeterli oluyor. Yani yarım yumak bir tanesinden, yarım yumak bir tanesinden. Bebe ipi kullandım ve e, üç numara tığ kullandım. üç buçuk da kullanabilirsiniz. Çok gevşek olmasın bebeklere ördüğümüz için, böyle çok salaş durmasın diye. E, üç üç buçuk numara ve bebe ipi uygundur. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. İpi doladım ve boşluğa bir tane trabzan. bir, iki, üç zincir, boşluğa bir trabzan. bir, iki, üç zincir, boşluğa bir trabzan. Bu şekilde toplamda altı boşluk oluşacak şekilde üçer zincirle birer trabzan yaparak bakın bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç zincir ve başlangıç noktasına kilitlemeyi yaparak toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı boşluk oluşturuyorum. İkinci sırada ip değiştiriyorum. İpi değiştirirken bakın şöyle yapıyorum. Aşağıdan aldım bu şekilde, arkadan da tutuyorum ipi. bir, iki, üç. İkinci sırada şunu yapıyorum. üç zincirle yukarı çıktıktan sonra aynı boşluğun içine bir tane trabzan, araya üç zincir, pardon iki zincir, aynı boşluğun içine iki trabzan, bir ve iki. İpiniz çok ince ise buradaki trabzan sayıları üç olabilir. Sonra diğer boşluğa atlarken bir zincir. Diğer boşluğun içine de iki trabzan, iki zincir ve yine aynı boşluğun içine iki tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir. Aynı boşluğun içine iki trabzan, iki zincir ve iki trabzan.
Bir zincir çekip buradaki diğer boşluğa atlıyorum. Yani kısaca bütün boşlukları iki trabzan, iki zincir ve yine iki trabzanla dolduruyorum. Diğer boşluğa atlarken de sadece bir tane zincir çekiyorum. Evet, bitirdik. Burada da iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yaptıktan sonra bir zincir çekip başlangıç noktasına bir kilitleme yapıyorum. Şimdi burada önemli olan renk değiştirirken nasıl bir metot izleyeceğiz. Tığın üzerindeki ilmeği biraz geniş tutacağız şu şekilde. Sonra yeni kullanacağımız ipi alıyorum. Hiç kesmedim bakın. Buradaki köşenin ortasındaki boşluğa bunu, bu ilmeği biraz çektiğimiz için rahat geçiş yapacağız. Bakın şu boşluğun içine şöyle alıyorum ve buradan geçirdiğimde görüntü gayet düzgün oluyor. Bu yaptığım altı tane iki trabzan, iki zincir, iki trabzan, toplamda altı tane her bir boşluğa yaptık. Bizim bundan sonraki köşelerimiz olacak. üç tane zincirle yukarı çıkıyorum ve buradaki boşluğun içine iki trabzan, iki zincir ve yine iki trabzan yapıyorum. Şimdi dediğim gibi ipinizin kalınlığına göre buradaki trabzan sayısı iki ya da üç olacak. Bunu siz belirleyeceksiniz. Bazı ipler ince oluyor, az kalıyor. O yüzden yani yetersiz oluyor içinin doldurulması. üç trabzan yapın. İpiniz biraz kalınsa iki trabzan yapın. Sonrasında bir zincir ve şuradaki boşluğa bakın tam trabzanın tepesine denk gelen, yani köşe iki köşenin arasına denk gelen bölüme üç tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Köşeye, ben köşeleri iki trabzan, iki zincir, iki trabzan olarak çıktım. Ama dediğim gibi siz üç trabzan, iki zincir, üç trabzan da yapabilirsiniz. Ben köşelerde bu şekilde yapacağım. Bakın, bir zincir çekiyorum ve ara boşluğa, iki köşenin arasındaki boşluğa yine bir kutucuk, üç trabzanla bir kutucuk, bir blok oluşturuyorum. Bir zincir ve tekrar köşeye geliyorum. Bu şekilde köşelerde her zaman iki trabzan, iki zincir, iki trabzan, ara boşluklarda da yine her zaman üçer trabzan yaparak ve aralara birer zincir çekerek, e, ara boşluklara ilerliyoruz. Bakın şimdi köşedeyim. Burası köşemiz ve iki zincirle aynı boşluğun içini iki trabzan, iki zincir, iki trabzan olarak dolduruyorum.
Bakın tüm köşelerde bu şekilde iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yaptım. Ara boşluklara da bloklar yaptım. Bitiş noktasındayım. Bir zincir çektim. Bakın köşe, ara boşluk, tekrar köşe ve bu şekilde kilitleme yaptım. İpi uzatıyorum biraz, diğer renge geçiyorum. Hep köşelerde çalışıyoruz. Bakın burası da bir köşe. Çok uzattım. Şöyle yapalım. Buraya battım, aldım, bu şekilde çektim. Şöyle biraz daraltayım. üç tane zincirle yukarı çıkıyorum. Yine iki trabzan, iki zincir, iki trabzan köşe olduğu için. Aralarda ne yapacağız? Bundan sonraki bütün metot aynı. Bakın bir zincir çektim. Bütün ara boşlukları üç tane trabzanla blok şeklinde kapatıyoruz. Hep aralarda bir zincir. Bir boşluktan diğer boşluğa atlarken hep arada bir zincir, bir zincir, üç tane trabzan ve yine bir zincir. Köşeye geldim. Bakın burası köşe. Buraya iki trabzan, aynı boşluğun içine iki zincir ve yine iki trabzan. Şimdi metodumuz bu şekilde. Köşelerde hep aynı metot. Bakın burada büyük bölümde de gösterebilirim. Köşelerde hep şöyle göstereyim. Köşelerde, köşe noktalarında hep aynı boşluğun içine iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yaptım. Ara geçişlerde şöyle göstereyim. Bakın büyüdükçe her bir sırada şu iki ara arasında kalan kutucukların sayısı birer tane artacak. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın burası bir, iki, üç, dört, beş, altı olmuş. üç trabzan yapmışım. Bir zincir, üç trabzan, bir zincir, üç trabzan, bir zincir, üç trabzan. Tekrar bir zincir çekip köşeleri hep aynı şekilde aynı köşe metoduyla doldurmuşum. Bu şekilde büyük bir altıgen elde ediyoruz. İki tane birbirinin aynısı parça öreceğiz. Bakın bundan sonraki sırada da şurada ne yapıyoruz? Bundan sonraki sıraya geldiğimde şöyle göstereyim. Köşe yapıyorum. Bir zincir çekip burayı üç trabzanla, bir zincir çekip üç trabzan, bir zincir çekip üç trabzan, sonra yine bir zincir çekip köşeye atlarken köşeyi iki trabzan, iki zincir, iki trabzanla dolduruyorum. Tüm model bu mantık üzerine ilerliyor. Ee, birazdan altıgenlerin şeklini göstereceğim. Resmini çekip bakarak ilerleyebilirsiniz. Bakın ben böyle iki tane altıgen parça ördüm. Benim ördüğüm yaklaşık altı dokuz aylık bir çocuk için, on iki ay da olabilir. Yani çocuğun kilosuna göre değişir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra yapılmış bir, e, hırka. Bunu çocuğunuzun üzerinde ölçerek büyütebilirsiniz. Ama çok büyütemezsiniz. Çünkü büyüttükçe kollar bollaşıyor. O yüzden hani çok büyük bir şey düşünmeyin açıkçası. Ufak bir bebek hırkası yapmak istedim ben. Bunu e, hırka haline nasıl dönüştüreceğiz? Hırka haline dönüştürebilmek için şu iki tane ucu yan yana getiriyorum. Bakın bu şekilde. Diğerinde de bu iki ucu bu şekilde yan yana getiriyorum. Burada da aynı şey oluyor. Ve bakın çok pratik bir şekilde hırka oluşturuyorum. Ne yapmam gerekiyor şimdi? Böyle açtığınızda şu iki tarafı dikeceksiniz. Kapattınız. Sonra da şu yukarıyı bu şekilde dikeceksiniz. Arkada bir ense boşluğu bırakmanız lazım. O yüzden dikerken şuraya kadar dikiyorsunuz, şuraya kadar dikiyorsunuz. İkisi de simetrik, eşit şekilde bırakılmış iki tane boşluk olacak. Ense boşluğu. Sonra bu şekilde dönüyorsunuz. Evet, bakın dikerek arka noktayı birleştirdim. Yakada şöyle bir şey yaptım. Şuradan itibaren bakın bir tane trabzan kalacak şekilde, bir ya da iki trabzan kalacak şekilde bir yaka bölümü oluşturdum. Ense boşluğu oluşturdum. Buraya kadar diktim. Şurayı buraya kadar diktim. Arkayı dikiyorum ve üst omuz kısmını belli bir noktaya kadar bir yaka payı kalacak şekilde dikiyorum. Ee, ve şimdi etrafına trabzan geçtikten sonra lastik oluşturacağım. Bunun için ben arkadan başlamayı tercih ediyorum. Bakın arka köşe noktadan şuradan trabzanın tepe noktasına tığımı geçiriyorum. bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıyorum. Yandaki trabzanın tepe noktasına bir trabzan, onun yanına bir trabzan ve ara boşluklara bir trabzan, sadece bir tane. üç trabzanın da tepelerine, tepe noktalarına birer tane trabzan yapıyorum. Boşluklara bir trabzan. Trabzan tepe noktasına bir trabzan, boşluklara bir trabzan.
Bu şekilde ilerliyorum. Buradan başladım, geldim. Bakın şuradaki köşe noktadan döneceğim. Köşeyi dönerken bu tip örgülerde kasma yapmaması, içe kıvrılmaması için buradaki boşluğun içine birden çok trabzan yapmanız lazım. Burada köşe metodunu sürdüreceğim. İki tane trabzan yapacağım. Çok sık örüyorsanız üç tane de yapabilirsiniz. üç zincir, aynı boşluğun içine yine köşelerde iki trabzan yapacağım. Ve her bir trabzanın tepe noktasına bir trabzan. iki ve üç. Normal yine trabzan tepe noktalarına trabzan, ara boşluklara birer trabzan yaparak ilerleyeceğim. Bakın köşeden çıktım ve yaka kısmına geldim. Burada da bir, e, boşluk var. Şurada orta boşluk. Bunun içine de aynı şekilde şuraya iki tane trabzan. Çünkü bu köşe dönüşü olduğu için kasma yapmaması için bunu yapmamız şart. İki tane trabzan, üç zincir, iki trabzan. Sonra yine her bir trabzan tepe noktasına bir trabzan, üç tane trabzan yapıp buraya ara boşluğa da bir trabzan yaparak diğer yakaya kadar, buraya kadar ilerliyorum. Yakadan köşeyi döndükten sonra bakın burada böyle bir omuz kesimi var biliyorsunuz ki. Ense boşluğu ve omuz kısmı. Şurayı nasıl döneceğiz onu göstereyim. Normal üç tane trabzanı yaptıktan sonra ara boşluğa bir trabzanı yapıyorum. Buradan dönerken de yine diğer tarafta da diğer şuradaki dönüşte de aynı metodu uygulayın. Ben bir tanesini anlatmayı, anlatayım, vakit kaybetmeyelim. Bakın böyle bu şekilde şöyle aldım. Buraya orta birleşme noktasına bir tane trabzan yaptım. Sonra buradaki boşluğa bir tane ve normal şekilde yine trabzanların tepe noktasına bir trabzan, ara boşluklara bir trabzan yaparak bakın bu köşeyi, yakadaki şu köşeyi böyle dönmüş oldum. Bakın şimdi, e, bu yakada da yakanın bu tarafında uyguladığımız metodun aynısını diğer kısmında da yakanın şöyle kolumuz burada uyguluyorum. Ortaya iki tane trabzan, bir, iki, üç, iki trabzan ve normal şekilde her bir trabzanın tepe noktasına bir trabzan, Ara zincir boşluklara da bir tane trabzan yaparak ilerleyeceğim. Bu köşeye gelince aşağıda yine aynı şekilde köşe içine iki trabzan, üç zincir, iki trabzan yaparak döneceğiz ki kasma yapmasın. Sıranın sonuna geldikten sonra kilitlememi şuraya şu şekilde yapıyorum. üç tane zincirle yukarı çıkıyorum. Tığ işi lastik nasıl örülür videosu kanalımda mevcut ama bilmeyenler için şimdi pratik bir şekilde anlatayım. Detay istiyorsanız, e, kanalımda aratabilirsiniz tığ işi lastik videosunu. İpi tığın üzerine alıyorum. İlk trabzanımızın arkasından tığ geçirerek bu şekilde bir trabzan çıkıyoruz. Sonraki trabzanın arkadan tığımızı geçiriyoruz. Önünden tığı geçirerek ipi çekiyoruz ve içeriye doğru bir girinti oluşuyor. Sonrakinin arkasından tığ geçiriyoruz, bir çıkıntı oluşuyor ve diğerinin önünden tığı geçirerek bir girinti oluşuyor. Bir çıkıntı ve bu şekilde. Bir çıkıntı. Bu tığ işi lastik modeli. Etrafta komple dönüyoruz ama köşelerde bir metot uygulayacağız. Şimdi onu anlatacağım. Evet, arkanın yarısından başlamıştım. Dolandım, geldim. Buradan köşeyi dönerken tüm köşelerde, buradaki köşede de aynı metodu uygulayacaksınız. Burada şöyle bir şey yapacağız. Bakın şimdi trabzanı arkadan, önden trabzanı, e, tığımı geçirdim. Önden geçirdim. Burada en son, en son trabzanın arkasından tığımı geçirdim. Bunu aklımızda tutmalıyız. Önden de geçirmiş olabilirsiniz. Onu aklınızda tutun. Ortaya boşa bir tane normal trabzan boşluğa. Bunu niye yapıyorum? Dönüşlerde kasma olmasın diye. üç tane zincir ve yine boşluğa bir tane ekstradan trabzan arttırmalar yapıyoruz köşelerde. Bakın en son tığımı trabzanın arkasından geçirmiştim. Buradaki trabzanın da arkasından geçirerek başlıyorum ki görüntüde bir uyum olsun. Sonra tığ önden geçiriyorum, arkadan. Bu şekilde yakaya doğru çıkıyorum. Bakın gayet rahat bir dönüş oldu. Bakın şimdi yaka kısmına geldim. Yaka kısmında şöyle denk gelen şeyi söyleyeyim size. Burada ip tığ trabzanın arkasından geçiriyorum. Kabartılı bir bölüm oluşuyor. Sonra ipi doluyorum. Tığ trabzanın önünden geçiriyorum. Bu şekilde Ve tıpkı diğer aşağıdaki köşede yaptığım gibi ve buradaki köşede yapacağım gibi buraya bir tane ortaya boşa bir trabzan, normal trabzan, bir, iki, üç zincir ve yine ortaya bir trabzan yaptıktan sonra bakın burada en son trabzanın önünden tığı geçirmiştik. Burada da aynı şey yapıyoruz. Önünden tığı geçiriyorum. Sonrakinin arkasından, yani öne doğru kabartmalı bir görüntü oluşturuyorum. Önden tığı geçiriyorum ve arkadan tığı geçiriyorum. Bu şekilde diğer yakanın, yakanın diğer bölümüne gelene kadar. Burada da aynı metodu uygulayacağım. Göstereceğim hemen şimdi size. Bakın burada da aynı metodu uyguluyoruz. Şurada arkadan tığımı, önden tığımı geçirdikten sonra boşluğun içine bir tane normal trabzan yapıp bir, iki, üç zincir çekip tekrar ortaya bir tane normal trabzan yapıyorum. Sonra şuradakini tığın önünden geçirmiştik. Tekrar yine tığı trabzanın önünden geçirerek, bir sonrakinde de arkadan geçirerek bu şekilde ilerleyeceğiz. Bütün model boyunca yaka kısmını bu şekilde yapacağız. Yani buraya kadar geleceğiz. Ortalara bir trabzan, üç zincir, bir trabzan. Trabzanlar normal trabzan, yani ekstra trabzan yapacağız ki burada kasma olmasın. Bu şekilde etrafı dolanarak lastiğimizin uzunluğunu artırabiliriz. Dilediğiniz sıra örebilirsiniz. İkinci sırayı bitirdikten sonra üç zincirle yukarı çıkıyorum. Ve bakın kabartılı gördüğüm yerlerin arkasından tığımı geçirerek, içeride kalanların da önünden tığ geçirerek klasik tığ işi modeli uyguluyorum. Bakın şimdi kabartılı gibi gözükenlerin şöyle arka tarafından tığ geçiriyorum. İçeride kalanların da şöyle önünden tığ geçirerek sonuçta tığ işi modeli, tığ işi lastiği oluşturmuş oluyorum. Bakın bu şekilde. Bunların arkasından, içeride kalanların önünden. Bakın bitmiş hali bu şekilde yakamızın ve kenarların. E, dilerseniz buralara düğme yapabilirsiniz. Bakın bu aralardan ya da bu aralara, e, delikler açarak E, düğmeleri geçirebilirsiniz. Zaten böyle parmağınızı geçirdiğinizde tığ işinde direkt doğal bir ilik açılıyor. E, şuralardan da geçirebilirsiniz. Ya da dediğim gibi şuralara ekstra delik açmak bu, e, lastik üzerine biraz zor oluyor. E, şaşırabilirsiniz. O yüzden, e, burayı kısa tutarak, şu lastik kısmını kısa tutarak şuraları doğal bir ilik kabul ederek düğmelerinizi dikebilirsiniz. Ben kaç sıra ördüm? bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra ördüm. Dilediğiniz uzunlukta örmek sizin kararınız. Bakın bitmiş hali bu şekilde yakamızın ve kenarların. E, dilerseniz buralara düğme yapabilirsiniz. Bakın bu aralardan ya da bu aralara, e, delikler açarak, e, düğmeleri geçirebilirsiniz. Zaten böyle parmağınızı geçirdiğinizde tığ işinde direkt doğal bir ilik açılıyor. E, şuralardan da geçirebilirsiniz. Sıra ördüm. Dilediğiniz uzunlukta örmek sizin kararınız. Evet, sıra geldi kollara. Kollarda ne yapacağız? Kollarda ilk sırada trabzan geçeceğiz. Trabzanı geçerken de kolda biraz daraltma yapacağız. Ee, bu daraltma aslında sizin tercihinize kalmış. Geniş de örebilirsiniz. Benim gibi biraz daraltabilirsiniz. Tığınızı geçiriyorsunuz şunun tepe noktasından, şuradan ikinci trabzanın tepe noktasından üç zincirle yukarı çıkıyorsunuz. Yanındaki tepe noktasına bir tane trabzan yapıyorsunuz. Yani trabzanların tepe noktalarına bir tane trabzan, sonra tekrar yine bu, bu üçlü bloğun üzerine iki tane yan yana noktalara trabzan yapıyorsunuz. Sonra tekrar yine bakın bir buraya, bir de onun yanındaki boşluğa olmak üzere ara boşluklarda değil de sadece üçlü trabzan blokları üzerine sadece iki tane trabzan yaparak biraz daraltma yapmış oluyorsunuz. Ha, bir tane fazla yapabilirsiniz. Baktınız burada çok kasma yaptı. Ekstradan ortaya benim gibi şimdi bir tane trabzan yapabilirsiniz. Ama normalde yapmanız gereken bu üçlü blokların üzerine ikişer trabzan yapıp bu ara boşlukları atlamak. Böylece doğal bir daraltma yapmış oluyorsunuz. Trabzanların şu blokların üzerine sadece ikişer tane trabzan yaparak ilerliyoruz. Şimdi artık birinci sırayı bitiriyorum. Bakın bu şekilde bitirdim. İki tane trabzan yaptım ve başlangıç noktama kilitleme yapıyorum. Üç tane zincirle yukarı çıktıktan sonra ilk trabzanıma yine arkasından, ikinci trabzanımın önünden klasik az önce uyguladığım lastik modelini burada da uyguluyorum.
İki kola da aynı metotla artık daraltma yapmanıza gerek yok. Böyle her gördüğünüz trabzanın üzerinden tığınızı alttan ya da üstten geçirerek bu şekilde lastik modeli oluşturup dilediğiniz kalınlıkta lastik örebilirsiniz. Evet, kolları bakın böyle beş sıra kadar ördüm. Ee, İlla böyle örmeniz gerekmiyor. Daha fazla da örebilirsiniz, daha az da örebilirsiniz. Karar sizin ve bitmiş hali bu şekilde. Sağ alttaki abone ol tuşundan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kolay gelsin.